Marked a location.
2. Öldü. Canı yok ha Onur abi. Canı yok Onur abi.
Nerede adam?
Geliyor. Canı yok ya.
Watch out!
Vektörü 19 mermi koymuştu.
Vallahi geliyor. Bildiğin geliyor.
Başlayalım. Adam sonra bak.
Böyle. Geliyorum abi.
Geliyorum da.
Watch out!
Hani burada bir kişi var.
Solda bir tane daha var Onur abi. Erhan abi.
Marked a location.
Erhan abi.
Tamam. Hadi gidelim hemen gençler.
Hadi hadi araba bindik. Ben çıkıyorum.
Yemeyelim.
Ben.
M249 var.
Allah kahretsin.
AVM var mı lan onda?
Açabilir miyim Erhan abi?
Aç aç oğlum aç.
Al abi ne?
Avuk AVM.
Her an bir araba gidelim.
Tamam.
M200'ü almayan var mı? Gidip alayım ben M200'ü.
Onur almadı.
Alacaksan al Samet.
Satılmış mı? Sana satılmış.
Onu buraya attım bir tane. Yanıma.
At, tamam, neredesin Erhan abi?
Şurada.
Enemies ahead!
7.62 lazım mı? 91 tane attım.
Ne güzel ciddi mi?
Bir AVM ver.
Şöyle şey yapayım.
Groza var.
Ha Groza var.
Buggy. Erhan abi aldın onları.
Nerede? Ramazan'a desteği.
Bunlar benden çok iyi.
Dur hallediyorum.
Helal abi.
Ne oluyor amına koyayım?
Oğlum bomba atıyor söyleseniz oğlum Ramazan'ı kaldır.
Yok hiçbir şey yok.
Sami.
Abi kusura bakma ya ben
Oğlum atabilirsin.
yok şöyle.
Problem yok da söyle yani. Orada komp vardı ya. Kompu alamadım ya.
Abi ne var ya?
Ben de abi atıyorum abi.
Değil mi? Hemen alıyorum.
Oğlum hani hiçbir şey yok.
Attım abi. Attım abi. Tamam.
Tamam.
Groza aldınız mı lootlardan abi?
Ben almadım almadım.
Al vardı. Abi varsa bir iki tane kit bıraktınız da hiçbir şey yok ha.
Ahmet aldın mı?
Bir iki tane kit.
Ya verin bir tane.
Al Samet.
Samet, başka bir şey varsa ver.
Samet attım.
Enerji hiçbir şey yok.
Aa enerji bir tane de ağrı kesici attım. Bende de iki tane var.
Sakin olun, sakin olun. Şimdi bir adam daha gelecek. Onları da lootluyoruz, öldürüyoruz. Ondan sonra onun da lootuna konuyoruz. Rahat olun. Şimdi okula gideceğiz, tamam mı? Okula adam sıkmıştı. Şu arabayı alalım.
Üçüncü seviye kask var.
Biz şöyle ileri doğru gideceğiz ha. Hadi Onur gelin.
Atalım. Tamam. Headshot dedi bana.
O adam gitti ya. Basın basın gel gel. Aa aşağıdan gidiyor lan.
Evet.
Aşağıdan gidiyor aşağıdan.
Bak abi buradan
Dur abi. Durdur abi, oraya rush atalım. Bin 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 bin. Binin binin abi, rush atalım.
basıyor.
Sağdan kaç.
Onur abi sağ yap.
Sağdan bas.
Ha.
Sağdan sağdan.
Dümdüz git Onur abi.
Sağdan Onur sağdan sağdan.
Tepeden. Dur at abi.
Tamam burada dur.
Sol yap abi.
Burada dur. Burada dur. Dur. Adam ağacın arkasında.
Yavaş yavaş yavaş.
Diğerinin de canı sıfır. Çok iyisiniz. Çok iyisiniz gençler.
Öldü, öldü.
8x var Erhan abi.
Ya bende var ya. Kit var. Kit kim?
Attım 8.
Groza var bunda da.
Lan.
Araba. Araba geldi.
Araba geldi. Ben de.
Nerede adam? Açıktan gitmeyin.
Marked a location.
Oradan mı durdular?
Bir kişi daha bayıldı.
Tamam ben hallediyorum. Hallediyorum. Nerede adam?
Hayır abi.
Tamam gördüm.
Ya ne yiyor adam bana.
Kar var. Adamda kar var.
Oğlum şey yok mu? Bir daha nasıl ettim? Lan var ya adam görmüyorum.
Onur. Onur sakin.
Var mı bunun?
Onur.
Delirttin lan beni! Lan beni delirttin!
Ya bunda kar var ha, isteyen var mı? 8x'i de var. Tamam.
Bu adamlar da fişek atmış değil mi? İlk öldürdüğümüz adam. Bak uçak geliyor. Bizim araba nerede? Ha burada.
Marked a location. Hadi gidelim.
Ha drop attı. Gel. Toplan. Ya gidelim rush oynayalım ya. Gelin rush gidelim rush oynayalım.
Aynen son 14.
Ne yani? 500'e tamam.
Önümüzde drop var. Drop'u keseceğiz. Tamam mı?
Basıyor. Adam olabilir o. Aa var abi.
Aynen adam var.
Uzak ya, keşke durmasın.
Ben hallediyorum.
Abi baygını çalabiliyorsun abi, hemen onu çal.
Ah be keşke baygını çalsaydım. Şurada adam var.
Aynen, önce keşke baygını çalsın.
Enemies ahead!
Bak onlar orada. Aa, gördüm adamı.
DP'li tepede abi.
Görmedim ki ya. Sadece adam gördüm. Tam rastgele denedim de yemedim.
Oh, bunda da AVM var abi.
Nereden sıkıyor lan bu?
Watch out!
O
Abi
Marked a location.
buradakini bayılttım abi.
bu iki tane AVM 7 bayılmadı ya.
Abi bir kafada vurdum. Hepimiz.
Birinin leşini çekti.
Onun işi. Adam burada bir yerde ya.
Samet nerede? İşaret at da göreyim.
Watch out!
Tamam gördüm. Onur çık önüne. Çık be.
Ne vurdum be?
Onur bir dakika önümde çık Onur.
Abi ben senin önünde değilim ki.
Şu bayıldı mı?
Enemies ahead!
Oğlum nereye sıkıyorsunuz lan? İşaret atın, işaret gençler. Sıktığınız yere işaret atın.
Watch out!
Ben diyorum.
Abi arkamıza da bakalım ha.
Sıkıntı yok Onur. Sen git arkamıza bak Onur. Hani o ağaçta kimse yok mu ya?
Marked a location.
Görünmüyor.
Abi o öldü öldü.
Adam öldü amına koyayım. Gelin gençler gel. Şimdi alan şu tepeye bir çıkalım, tepede oynarız ya. Bu senizi fullin.
Şurada mı oynayak abi?
Marked a location.
Ya şu sol ev,
Şurada duralım abi belki melek var.
Marked a location.
sağ ev. Oralara dikkat edin.
Son 4. Bir dakika.
Roba attı abi.
He?
Roba attı.
Nereye attı? De drop'la işimiz yok ki.
Abi çok önümde önümüzde işte.
Marked a location.
Adamlar bir yerden arabayla gelecek diye tahmin ediyorum takımlar, anladın mı?
Aynen öyle.
Bastı. Oo. Ne efsane kastı. Bak bir kişi, iki kişi o arkaya alsın.
Enemies ahead!
Drop'un orayı alsın, şurayı alsın bir kişi. Tam alanın ortasındayız biz. Tamam adamı gördüm bir tanesini.
Enemies ahead!
Tam yüzünü tutuyor.
Marked a location.
El bombası attı.
Enemies ahead!
Bayıldı o da. İğne deliğinden. Nerede lan adam? Vurma vurma vurma.
Ramo tutsana Ramo adamı.
Elinize sağlık.
Adam.